Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Mehmet.
Başladı mı?
Evet.
Vallahi ben de Mustafa.
Evet, şimdi şanslı kişi geliyor. altı santim nokta com <laughs> diye hesabı var, onun da görebiliriz. Gel buraya.
Kameranımız.
Gel lan gel.
Kameramanımız.
Gel buraya lan.
Arkadaşlar bu da bizim altı
Altı nokta
Altı
santimlik çocuk.
com.
Bu da bizim altı santimlik çocuk.
Evet arkadaşlar, altı santim. Namı değer altı santim.
Evet Emre Bey. Videomuzu söyleyin Emre Bey.
Arkadaşlar, burada şu anda Mersinli Teknik Endüstri ve Meslek ve Anadolu ve okulundayız. Burada barlar var. Barlarda asılı durup yarış yapacağız.
Yerel.
İlk düşen Karşıyaka'nın çarşısında arkadaşlar, ilk düşen bunu şöyle asacağız biz, burada ekipmanlar var.
Sami'nin altı santimlik. Ne yapıyorsun abi?
Böyle tutacağız arkadaşlar. Tokat atmak bedava. Buraya da reklam.
E yo, bir de para versin. <laughs>
Emeğe bak ya, emeğe bak ya. Emek, emek.
Bunların hepsi emek arkadaşlar.
Bunlar hep emek.
Arkadaşlar bunu Emre eliyle yaptı. Bakın. <laughs> üç troll peach.
Sikini boyadı.
YouTube.
Arkadaşlar yalan, ayağımla çizdim.
Gözükmüyor ki.
Aa, buraya da ma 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 marshmallow yapmış. Marshmallow. Lan bu ne bu ne?
Abi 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 güzel dursun diye yaptım.
Gözükmüyor biliyor musun?
Önümden geçiyor. Beyler beyler. Hadi.
Güler yüz var.
Videoya geçelim.
Videoya geç.
İşte
Başladı mı?
Başlıyor işte, hadi.
Arkadaşlar.
Anlat hadi geçelim arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Bir.
Kanka korkuyorum. <laughs> Nasıl video başlangıcı?
Lan gülme.
Sami git.
Bu ne?
Git. Git.
Bu ne?
Piç Mehmet sen ne yapıyorsun?
Böbreğim kırıldı.
Niye öyle tuttu?
Mehmet sen niye öyle tutuyorsun? Oğlum Mehmet şu an yanlış tutuyor.
Mehmet bırak, ben de bırakacağım. Ciddi bırakın, ben de bırakacağım.
Böcek birisi.
Aa! Bana çok acı. Çok acıyor oğlum.
Aa! Aa!
Arkadaşlar belli oluyor mu?
Aa!
Oğlum ellerime ne olmuş?
Kanka hep nasıl alacaksın?
Kanka ya Mehmet çok yanlış tutuyor oğlum.
Arkadaşlar,
Belki de onun bir avantajı vardı.
Yok kanka, daha o daha da
arkadaşlar ben kazandım.
o bir de
Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Şu çocuk ve şu çocuk benim dediğimi yapacaklar. Kral mantığı. Mustafa tokadı takacak.
şey yok oğlum.
Var.
Mal oğlum, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar mesela ilk Mustafa düştü ya. Mustafa düştüğü için şimdi o e, şu kadar Karşıyaka çarşıda öyle duracak işte arkadaşlar. Ben de
Ben burada Rey Mysterio'yum, tamam mı?
Karşıyaka çarşıda on tane on tane şınav çekeceğim arkadaşlar, değil mi?
Kimse benim dediğimi yapacak lan hadi.
on tane şınav çekip böyle yürüyeceğim.
Ben de kazanan olduğum için gün boyunca benim dediğimi yapacaklar.
Ama
Me asking why I wanna die, I'm detesting a lion, I'm blaming it on the society. Simple to see, they prefer to indulge. I prefer the impulse and deterring the fall, so I'm taking the fault and I fall with the force of a heavyweight champion, channeling all of his pain. I'm providing a point and I'm ready.
Başladı mı? Evet arkadaşlar biz Karşıyaka'ya geldik.
Uçma!
Uçmasın. Arkadaşlar şimdi Mehmet değil Mustafa takacak onu.
Ha, sizi burada bir troll kandırma falan filan Inter Milan e, yola giriyoruz, gidiyoruz.
Başladım diyor.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi Karşıyaka çarşıya gidiyoruz.
Sen girmeye çek.
Bu bunu takacak, sonra buna tokat atacaklar.
Atarım kardeşim.
Tamam at.
Başlattın mı?
Başlattım.
Bunu biraz daha kalalım. Hadi gelin Allah için gelin ya.
Kanka kimse gelmez.
Kanka öyle uzaktan bakma, gel gel. Gel yapıştır. Gel lan buraya. Gel gel. Gel.
Ağzım çok pis kanıyor ya.
Stres atmak istiyor musun?
Çekiyor mu? Kanka bana tokat açacağım, atacağım mı?
Tokat atacağım. Atmam bir tane oğlum, niye diye sorgulama at.
Fark etmiyor at işte ama video çıksın.
Bu işte
Şeyin ne, cezan ne?
Ne? İşte tokat atma.
aynen bir video çektik işte, elini sonuca istediğin gibi at.
Tokat at. Maskeli maskeli. <laughs> Hadi be.
<laughs> Gel kanka merak.
Oğlum.
Ya düz duruyorsun.
<laughs> Çok hızlı vurdu.
<laughs>
Çok hızlı vurdu. Çekiyor mu şu an? Tam yaslama sıcak.
Aynen kanka. Mikrofonu onu tutsana.
Abi stres atmak istiyor musunuz? İstemiyorsunuz. <laughs>
Sen gelene geçene öyle. Oğlum çok hızlı vurdu lan.
Öldürme çocuğu şimdi kanka.
Kanka vur vur Allah aşkına. Bir aldım yapıştırdı.
Kanka yavaş vur.
Vurmayacağız değil mi?
Ya orta vur kanka.
Kanka orta bir şeyler yap ya.
Ya bu, bu iyi mi? Şu şu şu. Evet iyi.
İyi, İyi kanka tamam. Ananı sikeyim oğlum acıyor ya.
Vur.
Ananı sikeyim.
Tamam kankam sağ olasın.
Çok hızlı vurdu.
Kankam ee, şey bizim kanalımız var, merak ediyorsan tabii.
Çok hızlı. Yok yok.
üç troll piç diye.
Lan şamar manyağı oldum. Piç.
Aha, üç troll piç.
Kanka orada yazıyor zaten.
Heyle.
Kanka sağ olasın.
Kanka piç anladım.
<laughs> Ya merak ediyorsan bakarsın.
Piç kanka. Kankam var mı bir şey? Yok yok. Sağ ol.
Çok sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Gel buraya gel.
Mehmet senin ananı.
Benim ne suçum var ya?
Gidiyorsun seçiyorum bodyguard gibi.
Abi stres atar çocuk. Gelsin ufak bir tokat.
Çok hızlı.
Nereden geldi bu aklına?
Evet al ceza abla ya.
Allah Allah.
Video çekiyorduk ya.
Abla gel bir stres at istiyorsan. Evet ufak bir tokat olur, hızlı olur. Fark etmiyor.
Ama ne olacak? Atınca para mı vereceğim?
<laughs> Yok abla bedava bak burada yazıyor.
Yok yok abla. Ceza sadece.
Tokat atmak bedava.
Evet tamam.
Ha anladım, okey. Yani dokunduğu için şey mi?
Kaldı üç tokat abla. Evet.
Evet. Bir tane at ablam ya.
Güzel bir kafa yaşıyorsunuz ya.
<laughs> Stres atarsın ablamım.
Param kalmadı.
Yok yok abla.
Bedava.
Bedava bedava.
Yok. Yok be, yapma.
Video çıksın abla.
Yaparsam ben kickboksçuyum ya.
Abi <laughs> direkt öldürürsün.
Allah. Allah sabahtan. Oğlum çok hızlı vuruyorlar lan.
<laughs> Kanka dur. Yapacak bir şey yok.
Video çıksa abla.
Stres atarsınız yavaş vursanız bir tane.
Şey mi çekiyorsunuz?
YouTube videosu abi. Evet.
Kanalıma abone olun ama bize.
Tamam abi kanalımı.
Vallahi.
Evet ama yavaş at abi.
Abi Allah aşkına zor ya.
Öldürme çocuğu abi, gözünü seveyim.
Delik deşik ediyor.
Abi.
Ya ben yavaş atıyorum. Çek bakayım, çekici.
Allah.
Oğlum Allah aşkına. Bir dakika.
Kanka lan. Kanka çok... Abi sen de vur ama yavaş vur.
Oğlum çok geriliyorsun abi.
Öldürme gözünü seveyim çocuk.
Allah çarpsın.
<laughs>
Allah çocuk lan.
Görüşürüz abi sana.
Üç troll bak.
Abi üç troll hiç.
Burada yazıyor abi.
Şöyle yapalım, sen çekmeye devam et.
Biraz.
Arkadaşlar, şimdi ben bu çocuğa yumruk atarsam
Öldürür. <laughs>
kickboksçu olarak ne yaparım şimdi ben bunu?
Öldürür.
Abi <laughs>
<laughs>
Direkt mezar.
Bedava abi. Sen de stres at istiyorsun. Tekme tokat da var. <laughs> Al eve götür. yirmi lira veriyorsan eve götürebilirsin.
Sabahtan beri deli ettiler beni.
Kanka deneyelim mi?
Yok yok.
Abi <laughs>
Yavaş vuracak da.
Kimse kıyamaz sana. Boş ver.
atabiliyorsun abi ama dozunda. Atabiliyorsun ama dozunda abi. Öldürürsün o zaman çocuğu. Abi hastane parasını vereceksen o olur yani, niye olmasın? Ama bir tokadını alırız abi.
Yok herhangi bir şekilde vurabilirsin.
<laughs> Şimdi sadece bir tokat at. <laughs> Abi eyvallah, sağ olasın abim benim ya.
Sen
Video, YouTube videosu istiyorsan yavaş bir tokat atabilirsin.
Ulan ne işin var? Niye tokat atayım oğlum çocuğa?
Ceza. Yavaş bir tane vursam video çıksın.
Lan salak mısınız oğlum? Çocuğa ne tokat atıyorsunuz siz lan?
Bedava.
Çok, oğlum sizin kardeşiniz değil mi?
Dozunda at Allah Allah.
Dozunda ama abi, sert vurma.
Sabahtan beri deli ettiler.
Oğlum salak mısın? Ne tokat yürü?
Ha? Dozunda atacaksan.
Ama yavaş vur abi. Gözüm. Eyvallah abim, sağ olasın.
Oğlum sen salak mısın? Bu senin neyin?
Kardeşim de video için ya.
Eee?
Bir daha ceza ya.
Ceza, ceza oldu mu çıkıyor öyle.
Ulan gel öpeyim şöyle bir daha.
<laughs> Vallahi ya.
Tokata gerek yok. Dikkat edin.
İstiyor musunuz?
Nasıl bir şey?
Tokat atacaksınız arkadaş.
Kanka tokat atacağım. Tokat dozunda at kanka.
Dozunda ya, yavaş böyle dozunda bir tane.
Video çıksın ama. Dozunda at oğlum, mesela şöyle yap yani.
Ya oğlum bir tane vur işte, ne olacak? Ama yavaş vur ha, öldürme.
Sen de vurayım mı?
<laughs>
Yok. Salla gel.
Gel yaklaş buraya, yaklaş. Güzel açıdan kulak çınlaması şaka, o kadar da değil amına koyayım.
Sana kanka. Tamam tamam.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Yine bir çınladı. Yine bir çınladı.
Tamam, sıra sana geçelim siz.
Sıra sana geçiyoruz.
Tamam mı lan bitti.
Bitti.
Getir kanka.
Şimdi bu arkadaşın Emre'nin şeyine geçeceğiz.
Arkadaşlar benim cezama geçiyoruz. Geçek.
Geçelim hadi. Kapat.
Mustafa öldü. Rip, rip, rest in peace.
Devletimize asker yetiştiriyoruz. İç savaş var ya, asker yetiştiriyoruz. İç savaş olduğu için asker. Hadi asker hadi. Bak beni de vuracağım.
Çok pis dövdüler beni lan. Vallahi dövdüler. Anlatsınlar bak, çok dövdüler beni.
Evet arkadaşlar. Bir gün daha böyle bir video çektik. Daha fazla böyle videolar gelmek istiyorsanız like atıp abone olup çanları açın ki biz her video attığımızda size
Abone olun.
İnme insin, anladın mı? Amaç o. Mehmet abi bugün çok yorulmadık mı ya?
Ha?
Artık eve gitmeyek mi bizi bir sal?
Yorulduk da ben yarın işe gideceğim.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bugün biz video çektik ha. Vallahi video çektik. Abone olun.
Abo arkadaşlar. Arkadaşlar dönüyorsunuz. Dönüyoruz. Ne oldu Mute?
Bunu Sami kolayı çantaya.
Mute ne oldu? Mute. Arkadaşlar Mute çok dayak. <laughs>